Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Saat şu an 2 ve ben hazırlanmaya başlayacağım. Çünkü bugün aile yemeğimiz var. Restoran ayarladık. Zaten organizasyonu hep ben yapıyorum. 10 kişi aileden yemek yiyeceğiz. Gençler arası tabii ki. Çocuklar falan da olmayacak. Şimdi ben makyaj yapmaya giriştim. Yani makyajımı yapacağım. Biraz işte makyajımı yapayım. Ondan sonra çocukları ablama süreceğim. Ablam gelmeyecek. Çocuklarımıza bakacak. Geldiğimde de üstümü falan giyerim. Ama makyajım en azından hazır olur diye düşünüyorum. Şimdi makyajımı yapmadan önce kremimi süreceğim. Bir 10 dakika bunun çekmesini bekleyeceğim. Bu kremi de 2 haftadır kullanıyorum. Bayağı da memnunum yani. <laughs> Böyle başlayayım ben o zaman. Evet, şimdi gözümü boyamakla başlayacağım. Şöyle başlayayım. Şu rengi kullanacağım. Maybelline New York'tan böyle bir paletim var.
Gidip mendil bulayım da.
Şununla başlayacağım. Makyajımı yaptım, hazırlandım. Hazırlandım derken daha kıyafetimi giymedim. Ev halimdeyim. Ama makyajımı yaptım böyle. Bence süper oldu. Uzun zamandır da böyle makyaj yapmıyordum. Demin çocukları ablama sürdüm. Eve geldim. Ondan sonra şimdi 10 dakikadır falan evdeyim. Bugün neler yaptım? Sabah kalktım. Evi toparladım. Süpürdüm. Ondan sonra eşim bize tost yaptı. Kendisi çok iyi tost yapar bu arada. Bize tost yaptı. Kardeşim de buradaydı. Beraber kahvaltı yaptık. Ondan sonra Kardeşimle eşim halama gitti. Halamın evi taşınıyormuş. Ona yardım ettiler. Ondan sonra eve geldiler. Kardeşim daha lamba takmaya gitti. Eşim duşa girdi. Ben de buradayım. Dedim bir update vereyim. Böyle yani. Şimdi ben de kıyafetimi giyeceğim yavaş yavaş. Nereye gidiyoruz? Bugün Ham'a gidiyoruz. Orada Olive Restoran var. Oraya gideceğiz. Steakhouse yeri, Türk işi. Yani <laughs> zamanım bugün böyle geçti. Şimdi birazdan giyineyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Bu da gittiğimiz restoran. Öncelikle soframızı göstertiyorum. Sonra kendi yemeğimi, kendime buta steak ve Süßkartoffelpommes. Bir de havuç dilim baklava yemiştim. Biz Fredenbaum'a geldik. Burada hem piknik yapıyoruz hem çocuklar uçurtma uçuruyor. Sabah güzelce kahvaltımızı yaptık. Film baktık. Bugün eşim çalışmıyor evde. Bugün pazar üstelik. Dedik gelelim, hava da güzelken piknik yapalım. Geldik, piknik yapıyoruz ve hava gerçekten çok güzel. Tadını çıkartıyoruz. Ev halimle geldim. Böyle bir body giydim. Jean pantolon giydim. Saçımı yukarıdan bağladım. Dün yemeğe gitmiştik. Fazla çekemedim. Ama birkaç kareler çektim sizin için. Onu zaten görmüşsünüzdür. Ya çok doluydu çünkü. Bir de duyulmuyordu fazla. Onu da söylemek istedim böyle. Şu an çocuklar uçurtma uçuruyor. Hop, düştü. Burada da birkaç çerezlerimiz var. Böyle şeker var. Meyveli şeker. Leblebi. Oğlum çok sever. Çekirdek ve kahve yaptık kendimize. Ben benimkini açtım çünkü çok sıcak. Böyle uçurtma. Bunu uçuruyorlar şu an. Evet, eve geldik biz. Tabii ki saat şu an 6'ya geliyor. Biraz elim titriyor dışarıda çünkü üşüdüm. Akşamın soğuğu çıktı gerçekten. Şimdi hemencecik ben yemek yapıyorum. Hemen yapalım, hemen böyle hızlı olan bir şey yapayım dedim. Salçalı cheddar peynirli makarna yapacağım. Ondan sonra böyle burger sosislerim var. Burger sosisleri kızartacağım. Hemen olsun diye bunları seçtim.
Şöyle şu makarnam zaten hemen oluyor. Kaynamaya başladı. 10 dakikaya olur. Şunları da hemen yağım ısındı. Yağda kızartacağım. Zaten hemen 5 dakikada olur. Sonra yemek yiyeceğiz. Gerçekten acıktık. Atıştırmalık tabii ki çerezi götürdük. Yedik de. Ama tabii çereze doyulduğu nerede görülmüş. Bunları ben halledeyim. Sonra tekrardan inşallah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Evet, ben kızımı götürdüm, oğlumu götürdüm, bıraktım. Teslim ettim, eve geldim. Hemen evi temizledim. Bir süpürmem kaldı. Kendime şimdi kahvaltı hazırladım. Böyle hemen kendime bir kahvaltı hazırladım hızlıca. Şimdi kendime çay yapacağım. Ondan sonra da zaten hemen yiyeyim. Biraz dizi izleyeceğim. Sonra görüşürüz. Kahvaltımı yaptım, çayımı falan içtim. Waffle yapmayı düşünüyorum. Kızım 1,5 saat sonra okuldan çıkıyor. Ona sürpriz olur. Onu da canı çekiyordu günlerdir. Ama maalesef hep yemeğe gittik. Sonra akşam misafirlerim vardı falan derken maalesef zamanım olmamıştı. Ama şimdi yapayım diyorum. Kızım da güzel taze taze yesin. Demin Uzak Şehrin masalına baktım. Güzel bölümdü yine. Of, hava da bugün sıcak soğuk gibi, bilmiyorum. Gerçi biraz güneş var gibi, şöyle göstereyim. Evet, böyle hava biraz iyi gibi. Şurayı açayım. Sineklik bu arada bu. Böyle şurada domateslerimi göstermek istiyorum. Maşallah. Çok tatlılar. Boyu da bayağı <laughs> benim boyumda resmen ya. Şurada da var domates. Neredeydi o? Heh, şurada. Gerçekten çok tatlı. Şurada da büyüdü. Şöyle. Şuradaki çiçek kurumuş. Niye ben de bilmiyorum. Bu arada siyah çay çok iyi geliyormuş. Ben siyah çay dökmüştüm dibine. Gerçekten iyi geldi herhalde. Ben de anlamadım. Burada da böyle çiçek vermişti. Ama domates büyür. Burada da çiçek vermiş ama domates büyür mü buradan bilmiyorum. Bakalım. Bu aşağıdan bile dal vermiş. Bu arada bu da balkon terliği ama buraya koydum. Şurada çöp saksı. Saksıyı çöpe atacağım. Evet. Bu da aslında papatya ama maalesef açmadı. Bunun da dibinde asma büyümüş. Bunlar da ortancılarım. Bu da geriye renk değiştirdi. Değişik bir şey. Sarmam da bayağı kendine geldi şöyle. Bayağı bayağı. Bu da çamur yani.
Yağmur yağınca çamurlanıyor. Öyle gül de soldu. Gitti. Döküldü. Şunları alayım bari de. Allah'ım şuna bakar mısınız? Şurada güvercin var. Tam şurada. Çok tatlı. Evet, biliyorsunuz ki şunu almıştım. Bunu şimdi yapacağım. Gerçekten ilk defa aldım. Meraklıyım daha doğrusu. İçinde böyle iki paket çıkıyor. Ama tabii ki kendin de bir şeyler koyman lazım. Kendin koyman gereken şeyler 150 gram tereyağı, 2 yumurta, 80 mililitre süt diyor. Şimdi çıkartayım hemen onları. Evet, böyle iki tane oldu bile. Bunlar vallahi mis gibi, tadına baktım ben. Gerçekten çok güzel. Üçüncüyü de koydum böyle. Evet, waffle'lerimi yaptım, bitirdim. <laughs> Evin her yeri mis gibi <laughs> waffle koktu. Şimdi ben oturacağım. Güzelce dizi izleyeceğim. Biraz daha çay içeceğim. Yani çay içeceğim, biraz daha dizi izleyeceğim. Ondan sonra da kızımı almaya gitmem lazım. Evet, eve geldim. Kızımı aldım. Eve geldik. Beraber dersini yaptık. Ondan sonra oğlumu almaya gittim. Oğlumu aldım, eve geldim. Hemen onların karınlarını doyurdum. Şimdi onlar oturuyor. Boya boyuyorlar. Şu an kıymamı çıkarttım kültürden. Fırına verdim. Fırında buz çözme ayarı var. Oraya onu açtım. İçine koydum.
İnci saatlerinden herkesten sakladığı telefonundan Çınar'ı aramış.
Zaten soğuk oluyor, ıssız yani. Olanlar vardır herhalde, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Muhtemelen Çınar'ın o saatte evden çıkma sebebi de o.
Ama her fırında olmuyor o tabii ki.
Bu arada İnci'yi kendi adıyla kaydetmiş telefondaki.
Galiba fırından fırına değişiyor. Benim misal bir önceki fırınımda yoktu.
Peki sence mantığı ne?
Orada da ekmek pişirme ayarı vardı ama mesela bu fırınımda da ekmek pişirme ayarım yok. Yani <laughs> fırından fırına değişiyor. Ben şimdi oturayım biraz daha, ondan sonra birazdan yemeğe girişeceğim. Yemeğe girişince görüşürüz. Evet, yemeği yapmaya giriştim. Şimdi kıymam kavruluyor. Burada biraz doğranmalık doğradım. Şöyle hemen göstereyim. Evet, bugün lasagne yaptığımı demiştim. Böyle kırmızı biber, yeşil biber, soğanımı doğradım. Şimdi kıymamı kavuracağım ve tabii ki burada doğranmış domatesim var. Bir pakette bu. Şimdi ben bunları güzelce bir kavuracağım. Ondan sonra diğer malzemelerim, bir de beşamel sosu yapacağım tabii ki. Artık lasagne yapmayan yoktur. Bilmeyen de yoktur diye düşünüyorum. Herkes yapıyordur tahminen. Şimdi bunları güzelce bir ayırayım, kavurayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, şu an lazanyam bitti. Fırına verdim. Son beşamel sosunu da üstüne döktüm böyle. Şimdi önce bir kendini çeksin. Ondan sonra da peynirini koyacağım. Evet, lazanyamız pişti böyle. Bir işte eşime koydum. Kendime koydum böyle. Bize afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik, bitirdik. Eşim bir markete kadar gitti. Tuvalet kağıdı, mutfak kağıdı, ekmek, bunları alıp gelecekti hemen. Ben de bize film açtım. See diye bir film var. Apple Watch'tan. Yani produsentleri onlar. Sabah biliyorsunuz ki güneş vardı. Hava <laughs> güzeldi. Şimdi havayı göstermek istiyorum size. Evet, hava şu an yağmurlu. Şu an yağmur yağıyor. Görünmüyor ama yağmur yağıyor yani. Evet, şimdi eşimle beraber güzel bu film açtım dedim ama aslında dizi tabii ki. Dizi izleyeceğiz dediğim gibi. Eşim gelsin, ben diziyi açtım. Direkt izleriz. Bugün daha başka bir şey de yapmayacağız. Saat zaten şu an 7. Evet, saat şu an 7. Birkaç saat dizi izleriz. Ondan sonra da zaten uyku vakti. Malum biz de erken kalktığımız için erken uyuyoruz. Çocukları birazdan dişlerini fırçalatacağım. 8'e doğru uyutuyorum. Daha doğrusu yatağa koyuyorum. Ama benim çocuklarımda şöyle bir şey var.
Yatağa koydu mu hemen böyle uyuyan cinslerden değil yani. Daha doğrusu kızım öyle değil. Oğlum yatağa giriyor, 10 dakika sonra gidiyor. Ama kızım yatağa giriyor, bir saat bir sağ sol sağ sol dönecek. Ondan sonra anca uyuyakalabiliyor. Böyle hemen uyuyanlardan değil. Bulem babasına çekmiş. Babası da öyle. Muhammed de bana çekmiş. Ben hemen yatağa girdiğim gibi uyuyakalanlardanım yani. İşte kimisi anneden kimisi babadan karışık huy alıyorlar yani. Tuhaf. <laughs> İnsan kendini çocuğunda görünce baya bir tuhaf oluyor. Yani böyle bir vlogumun daha sonuna geldim. Umarım bu vlogumu da severek izlemişsinizdir. Severek izlediyseniz like atmayı unutmayalım. Destekleme amaçlı abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.